Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Squad'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Ee, bu video biraz daha detaylı ve kısa olacak. Artı olarak öz olacak. Ee, birçok arkadaşımız oyunu indirimdeyken satın aldı. Ancak e, düşmanı ayırt edemiyor ya da e, görmeden ölüyorlar. Biliyorsunuz Squad'ın ilk başlarında, ilk saatlerinde yaşanan sorunlardan bazıları bu. Hani e, oyun çok realistik olduğundan dolayı e, keyifli oluyor evet, ama yeni alan arkadaşlarımız takım arkadaşını ve düşman kimse onu ayırt edemiyor. Bunun hakkında biraz bilgi vereceğim. Oyunun kısa bir temelini anlatacağım. Ondan sonrasında videoyu sonlandıracağım. Buyurun hep birlikte başlayalım arkadaşlar.
Okay, let's go.
Biz neyiz? İlk başta map'e başladığımızda, yani oyuna start verildiği zaman arkadaşlar biz neye bakacağız? İlk başlamamız gereken, ilk bakmamız gereken yer neresi? Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Bakın burası. Görmüş olduğunuz gibi map. Şimdi biz buradayız. Buraya ana üs deniyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Her ülkenin farklı bir şeyi vardır, aracı vardır. Araçları nereden görürsünüz? Hangi aracın ne olduğunu nereden bilirsiniz? Mesela bizim helikopterimiz varmış. Bakın. Helikopterimiz neymiş? U H bir Y'ymiş mesela. M bir A bir tankımız varmış. Sol tarafta müttefik araçları diye gösteriyor. Sağ tarafta da düşman araçlarını gösteriyor. Onun dışında ee, bakalım. Şurayı göstereceğim size. Hatta orayı şöyle göstermek istiyorum. Yok, bir saniye. Bakın. Burası. Ne ee, rütbeler ya da ee, nasıl söyleyeyim, branşlar diye ayırt edeyim ben size. Bakın arkadaşlar, Squad Leader. Squad Leader'in üç tane ee, farklı silahı var. Squad liderleri kullanabiliyor bunu. Onun dışında ee, pilot olabiliyorsunuz. Araç, zırhlı araç kullanmak için ya da lojistik kullanmak için bunu kullanabiliyorsunuz. Sürücü. Zaten belli oluyor logolarından. Onun dışında medic var. Takım arkadaşlarınıza heal falan basıyorsunuz. Düşen yaralanan arkadaşlarınızı tekrardan e, medikleyerek kaldırıyorsunuz. Lider pilot. Yine e, birçok şey var yani. Mesela buralarda e, otomatik tüfek kullanan kişiler gibi gibi.
Mesela ekstra olarak bakın bir cap geldi. Bize bir cap verdi. Cap nedir abi? Cap burasıdır. Burayı ele geçirmemiz isteniyor bizden. Commander e, manga liderlerini yönlendirir. Artık hangi manga nereye e, gidecekse ona göre gidilir. Mesela e, nasıl söyleyeyim? Bir mangaya der ki şuraya hub atın der. Diğer mangaya der ki cap'i alın der. İşte bir mangaya der ki siz de buraya hub atın, gelecek olan yeni cap'e hazırlık olsunlar. Yeni cap de mesela buralara da gelebilir, buralara da gelebilir. Hub nedir mesela? Hub yeni oyuncuların doğmasını sağlayan bir şeydir. Bunu squad liderleri atabiliyor. Bu da rally. Mesela rally nedir? Rally de aynı şekilde bakın hub attığınız zaman tüm mangalar doğabiliyor hub'dan. Ama e, rally attığınız zaman sadece kendi manganızdaki kişiler doğabiliyor. Rally'yi de korumanız gerekiyor tabii ki. Onun dışında adamları nasıl ayırt edebilirsiniz arkadaşlar? Yani düşmanı ve takım arkadaşını nasıl ayırt edebilirsiniz? Onu sizlere göstereyim. Bakın sunucuya ilk girdiğinizde mesela size böyle bir ekran karşılıyor. Burada bu takımı seçtiğiniz zaman siz grisiniz. Yeşiller düşman. Ya da yeşili gördüğünüz zaman, yani yeşili seçtiğiniz zaman griler düşman. Bunu burada bu şekilde ayırt edebilirsiniz yani. Ben şimdi griyi seçtim. Yeşili gördüğünüz zaman sıkacaksın. Ee, şimdi mesela map. Map'imizi M ile açıyoruz. Ee, map açtıktan sonra şöyle göstereyim. Mouse'un orta faresiyle yakınlaştırıyorsunuz. Sonra uzaklaştırıyorsunuz. Map'i e, oyun içerisinde bir dakikada en az bir kez açın. Bir kontrol edin.
Ee, diğer mangadaki arkadaşlarınız sizlere mavi e, bir şekilde görünür. Kendi manganızdaki arkadaşlarınız yeşil. Mesela şurada kayanın arkasında bir tane adam gördünüz diyelim. Şurada kayanın arkasında bir tane adam gördünüz. Hemen map'i açtın kısaca. Hemen baktın. Senin manganın herhangi birisi orada yok. Mesela bak zaten önünüzü bir fener şeklinde gösteriyor bakın. Ben dönüyorum böyle bakın. Önünüz burası. Biz adamı şurada gördük. Değil mi? Önümüz burası. Önümüzde herhangi bir şekilde mavi simgeli ya da yeşil simgeli bir takım arkadaşımız yoksa o adam bizden değildir. Mesela bu şekilde de başlayabilirsiniz. Onun dışında burada bu adamı gördünüz. Nasıl işaretleyeceksiniz? İşaret nasıl atılır? Mark. Anlatabiliyor muyum? Mark nasıl atılır abi? Burada geldin en e, caps lock'a bastın. Nereye mark atacağız? Mesela squad liderisiniz. Sol klik yaptınız. Pardon, sağ klik yaptınız. Burada diyor ki bakın git, saldır, savunma, inşa et ya da gözlemle. Burada git dediniz abi. Tamam mı? Bak burada markımız çıktı. Şimdi e, mangamızdaki tüm arkadaşlar bunu görüyor. Ya da e, burada dediniz ki piyade gördüm. Bakın şurada mesela piyade gördünüz. Burada piyade gördünüz. Piyade akını var. Nereye? Buraya. Bunu e, kaldıralım. Piyade akını var gibi. Ya da e, burada ne gördünüz? Mesela şurada yolda piyade var artı yanında e, lojistik kamyonu var diyelim. Ya da şurada helikopter gördünüz. İşte burada e, tank gördünüz. Bakın bunları bu şekilde işaretleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuradaki yolda mayın var. Şöyle. Buraya mayın döşedi bir asker. Buralarda mayın var, dikkat et. İşte piyadeler buradan ee, şey yapıyor. Şöyle şu şekilde bir akın yapıyor bakın. Şöyle geliyorlar buraya gibi. Şuradaki oka tıklıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Böyle uzatıyorsunuz. Enter abi. Yani sol klik basıyorsunuz. Bakın. Düş piyadeler buraya doğru geliyor diyor. Anlatabiliyor muyum? Bunu map'teki tüm herkes görüyor mesela. Tüm herkes görüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Oyunun mantığı bu şekilde. Zaten e, zamanla çözersiniz. altmış yetmiş saatiniz e, dolduktan sonra bayağı bir şeyini anlamış olursunuz. E, zırhlı araç eğitim videosu da gelecek. Biz biraz zırhlı araç e, konusunda kendimizi ciddiye alamıyoruz ama onun da videosunu çekeceğiz. Gidelim. Kepe oynayalım arkadaşlar be. E'ye bastım, aracımı çalıştırdım. Sonrasında e, harekete geçtim.
Zaten şöyle söyleyeyim, ilk cap'te adam görmezsiniz. Onlar da ilk cap'ine oynar ama map'in ortasını ortasına geldiğiniz zaman e, adam görmeye başlarsınız tabii ki. Nasıl görmeye başlarsınız? Şimdi mesela biz şu anda ilk cap'imize geldik. Burası bizim ilk cap'imiz. Ben şu an cap'e girdim. Evet. Şu an cap'teyim ben. Sarı ev cap. Burayı e, gördüğünüz gibi bakın sağ üstte ok gösteriyor. Diyor ki sen diyor cap'i alıyorsun diyor. Şu an diyor burada durman yeterli diyor. Buraya ne kadar çok askerle, piyadeyle gelirseniz, bu cap'in içinde ne kadar çok piyade olursa o kadar çok hızlı çeker cap'i. Orada sağ üstte gösterilen siyah ok ben bir kişi olduğum için. Mesela buraya üç beş kişi gelsek orayı çarpı üç ya da çarpı dört ile hızlıca cap'i ele geçirecek. Onun dışında e, şunu anlatıyordum ben size. Burası ilk cap değil mi? Buradan sonra mesela neresi var? E, ilk cap'i bize burayı verdi. İkinci cap'i şurayı verecek. Üçüncü cap'i de şurayı verecek mesela. Bakın. Ya da şurayı verecek diyelim. Şurası üçüncü cap oldu diyelim. Onlara da aynı şekilde cap veriyor. Şimdi onlar da ilk cap'i mesela neresi? Şurası. İkinci cap'i şurası. Üçüncü cap'i burası. Yani artık biz yavaş yavaş birleşmeye başlıyoruz. Anlıyor musun? Yani karşı karşı gelmeye başlıyoruz. Biz buradan böyle giderken onlar da oradan böyle geliyorlar ve artık kepler arası bir savaş çıkıyor. Onlar bizim bu kepimizi almaya çalışıyor. Biz onların şu kepini almaya çalışıyoruz. Ortadaki kep nötr bir kep. Yani iki tarafında olmayan bir kepi almaya çalışıyoruz. Yani ülke birbirine giriyor arkadaşlar. Ticket. Bizim şu andan bakın üstte bayrağın yanında iki yüz elli T yazıyor. iki yüz elli ticket. iki yüz elli biletimiz var. Siz her öldüğünüzde gayvap verdiğinizde ee, nasıl söyleyeyim size, bir tane biletiniz gidiyor. Bu biletlerde nedir? Ee, takımın kazanması için biletinin yüksek olması gereken kısımlar. Cap aldığınız zaman biletiniz yükselir. E, defansı savunduğunuz zaman biletiniz yükselir. Bu tür konulara daha dikkatli olun. Manga liderinizle iletişime geçin. Onlar size gayb ver derlerse verin. Ya da bir düşman tarafından öldürüldüğünüzde kimsenin sizi e, bulamayacağı bir yerdeyseniz ya da size gelmeleri uzun sürecekse gayb verin. Anlatabiliyor muyum? O tarz konulara dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir e, önemli bir aktarılacak bir bilgimiz yok. Onun dışında bakın kepimizi şu anda ele geçirdik. Kep şu an bizim elimizde. Yeni bir kep verdi bakın bize. Anlattığım şeylere uyuyor işte. Ee, buraya geleceğiz. Ondan sonra şuraya gideceğiz derken bizi iki tarafı ortada buluşturacak. Mesela şurada da bir taşıyıcı helikopter gördük diyelim. Bu tarz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Okay, let's go.